Merhaba dostlar. Depolitizasyonda kumar tutkusu. Züğürt'ün tesellisi kumardır ya, bunu çok iyi kullanırlar. Her yolla sizin cebinizdeki parayı alırlar. Verdikleri üç kuruşa oyun oynatırlar. Kazandığınız üç kuruşa oyun oynatırlar. O parayı da sizden çekerler. Zaten asgari ücretli vergi dışı ücret alıyor ama harcadığı bütün parada vergi ödüyor. Bir de bu yollarla sizden para almaya çalışıyorlar. İnsanlar umut taşıyorlar. Paraları yok. Ceplerindeki üç kuruşla gidiyorlar bir şans oyunları bayine oyun oynuyorlar. Oradan bir para çıkarsa daha iyi yaşayacaklar. Ailelerine daha iyi bakacaklar. Ama nafile. Onların size verdikleri yine üç kuruş, beş kuruş, gerisini kendileri kazanıyor. Bugün şans oyunları sisteminde dağıtılan paranın oranı yaklaşık yüzde otuz. Geri kalanı şans oyunları ile ilgili endüstriye gidiyor. Onları organize edenlere gidiyor. Bir de devlete vergi gidiyor. Yani bu ülkede vergiyi yoksuldan her türlü alıyorlar. Buna kanmayın. Uyumayın. Bakın emekçi arkadaşlar, esnaf arkadaşlar. Gidin bir şans oyunları bayisinin önüne sandalyenizi koyun. Kimler gelip orada oyun oynuyor bakın. Sizler oynuyorsunuz. Ben hiç lüks arabayla gelip oyun oynayanı görmedim. Ara sıra üç beş kuruş kazanırsınız. O nedendir biliyor musunuz? Siz daha çok oynayın diye. Daha çok kaybedin diye. Ben de bir e, at yarışı bülteninde görev yaptım. Rahmetli abimiz, oranın sahibi, orada yorum yapardı. Bültenine basardı. Kendisi bütün hasılatı yatırırdı ve kaybederdi. Bu işin bileni yok. Bu işin kazananı yine onlar. Biz her zaman kaybederiz. Uyumayın. Tamam, ara sıra umuttur. üç beş kuruş atarsınız. Ama bilin ki o üç beş kuruş nerelere gidiyor bunu bilin. Ve daha fazla kaptırmayın. Daha fazla tutkulu olmayın. Eğlenceye çevirin ama tutkuya çevir, tutkuya çevirmeyin. Hastalığa çevirmeyin. Ve vaktinizi daha anlamlı, daha toplumsal şeylere yönlendirin. Lütfen tekrar ediyorum, uyumayın. Tekrar devam edeceğiz dostlar. Hoşça kalın.